İstanbul'da yasa dışı bahis operasyonu yapıldı. Aralarında şarkıcı Serdar Ortaç ve sunucu Mehmet Ali Erbil'in de olduğu yirmi üç kişi hakkında gözaltı kararı var. Ayrıntıları alacağız. Osman Terkan Çağlayan Adliyesi önünde bizi bekliyor. Osman.
Ahmet Arpat, ünlü şarkıcı Serdar Ortaç, yine televizyon dünyasının ünlü ismi Mehmet Ali Erbil'in de aralarında bulunduğu yirmi üç şüpheli hakkında yasa dışı bahis kanunu muhalefet suçlamasıyla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılmış bir soruşturma var ve bu soruşturma kapsamında da yirmi üç kişi hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Sabah saatlerinde de İstanbul Siber Polisi tarafından bir operasyon gerçekleştirildi. Şüphelilerin adreslerine yönelik ve bu operasyonda on altı şüpheli gözaltına alındı. yedi şüphelinin firari olduğu bilgisi var elimizde. Bunların beşinin de yurt dışında olduğuna dair de bir tespit söz konusu. Gözaltına alınan isimler arasında Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç olduğunu biliyoruz. Firari durumdaki isimlerden biri de eski futbolcu Batuhan Karadeniz. Şimdi gözaltına alınan şüpheliler sabah saatlerinde İstanbul Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne götürülmüşlerdi. Oradaki işlemlerinin ardından da sağlık kontrolünden geçirildiler ve adliyeye sevk edildiler. Şu dakikalarda da adliyede savcıya ifade veriyor. on altı şüpheli, yedi şüpheliyi yakalamak için ise çalışmaların sürdüğünde belirtelim. Ee, Serdar Ortaç, Mehmet Ali Erbil ve eski futbolcu Batuhan Karadeniz'le birlikte çok sayıda sosyal medya e, fenomenlerinin de e, bu soruşturmaya dahil e, edildiği bilgisi var ki e, bunun üzerine tabii ki e, şunu da söylemek mümkün. Yasa dışı bahis sitelerinin e, özellikle de son dönemlerde e, çok sayılarının e, ciddi şekilde e, arttığı belirtiliyor e, ve aynı zamanda genellikle de bu siteler için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ya da Gürcistan üzerinden yönetildiğine dair, faaliyetlerini bu iki ülke üzerinden sürdürdüğüne dair tespitler var. Tabii kullanıcı sayılarının da her gün arttığı belirtiliyor ki özellikle de gençlerin yöneldiği ve tabii borç batağına sürüklenen çok sayıda kişinin de olduğu yine tespitler arasında. İşte Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç'la birlikte eski futbolcu Batuhan Karadeniz'de Karadeniz'in de bu sitelerin reklamlarını ve e, tanıtımları e, yaptığı yönünde iddialar doğrultusunda İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bu soruşturmayı başlattı ve dediğimiz üzere de sabah saatlerinde operasyon için düğmeye basıldı. Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri İstanbul'daki çok sayıda adrese eş zamanlı baskın düzenledi ve on altı şüpheli şu an için gözaltında, gözaltına alınan iki önemli isim şarkıcı Serdar Ortaç ve aynı zamanda Televizyon dünyasının da ünlü ismi Mehmet Ali Erbil var. Dediğim gibi yine eski futbolcu Batuhan Karadeniz'in de yurt dışında firari olduğu, e, Gürcistan'da bulunduğu yönünde de bir tespitte bulundu. E, polis ekipleri e, şu an için on altı şüpheli dediğim gibi emniyet işlemlerinin ardından buraya Çağlayan'a getirilmişlerdi. İstanbul Adalet Sarayı'na ve şu dakikalarda da savcıya ifade vermeye devam ediyorlar Ahmet Arpat.